Ben bu dişlerden bıktım. Hepsini çek, bana hepsini implant yap.
Benim çok ağrım var. Çürük kanal tedavisi, beni uğraştırmayalım, çekelim implant yapalım.
Ya bu dişler sürekli çürüyüp duruyor. Ben bunu istemiyorum artık. Şunu çek de bir implant yap, bir daha dişim çürümesin.
Tüm dişlerim implant olsa dişlerimi fırçalamama bile gerek kalmaz.
Herkese merhabalar. Bizim çok fazla diş hekimi olarak çok fazla duyduğumuz bir soru var. İşte bu diş mi, implant mı, dişimi çekeyim, implant yapayım. Bugün birazcık onlardan bahsedeceğiz.
Doğal diş mi önemli yoksa implant yaptırayım geçeyim mi? Bunlarla ilgili aklımıza takılan, bize sorulan soruları size birlikte cevaplamaya çalışacağız.
Aynen. Aynen öyle. Şunu çok duyuyoruz. Hocam sen benim uğraştırma, bütün dişlerimi çekeyim, ben hepsini implant yapayım, rahat edeyim. Doğal dişim çürüdü, implant yapayım, bir daha hayatım boyunca hiçbir şeyle uğraşmayayım.
Evet. Ya da mesela dişim çürüdü, ağrı çekiyorum. Ağrı çekeceğime dişimi çektireyim, kurtulayım. Beni dolguyla, kanalla uğraştırma hocam. Veya işte ağrıdan kurtulmak için her şeyi yaparım. Bu dişimi çekin kurtulayım ben. Beni işte yok kanal tedavisiymiş, yok dolguymuş. Ben bu dişi kurtarmak istemiyorum. Ağrımdan kurtarın, beni çekin, bu dişimi kurtarın.
Yani gerçekten acaba hani bu soruları biz çok duyuyoruz ama bu soruların cevabı gerçekten evet çekelim, implant yapalım ve kurtulun mu? Bugün birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle implant tedavisinden biraz bahsedelim. Hani implantlar ne yaptı? Gerçekten diş hekiminde çığır açtı. Yani tedavilerimizi aldı bir yerden başka bir yere taşıdı. Yani biz diş hekimleri olarak gerçekten var olan dişlerin çok güzel tedavileri hani implanttan önce de yapılıyordu. Kron köprüler yapılıyordu, hareketli protezler yapılıyordu, dolgular, kanal tedavileri, bunları hala uyguluyoruz. Bunlar diş hekimlerinin içinden çıkmış şeyler değil. Ama implant ne yaptı? Dişsizlik için şu an var olan en iyi tedavi seçeneği. Fakat dişsizlik için. Hocam implantla dişsizlikte biz ne yapıyoruz? Neyi yerine koyuyoruz mesela?
Hocam şöyle, şimdi implant tedavilerinde en önemli şeylerden bir tanesi eskiye göre, eskiden farkı şu. Eskiden biz dişin sadece ağız içerisinde görülen kısmını yerine koymakla diş kaybını yerine koyduğumuzu düşünüyorduk ve bu da aslında hala da uygulanan ve geçerli bir tedavi sistemi. Ama implantlar dişin aynı zamanda kaybedilen kökünü de yerine koyarak kökün içerisindeki parçayı da, yani kemiğin içerisinde kalan parçayı da yerine koyduğu için bu avantajı ciddi derecede arttırmış oldu. İkinci şeylerden bir tanesi de biz arkada dişi olmayan, tek bir dişten sonra arkada boşluğu olan hastalarda çözümsüz kalıyorduk. Sadece ve sadece hareketli bir şey yapabiliyorduk.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İmplant olduğu için artık köküyle birlikte yerine koyabildiğimiz için arka boşluklu bölgelerde de artık hareketliden döndük, sabit bir seçeneğimiz olmaya başladı. Bu da çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda kökü yerine koyduğumuz için orada kemik yıkımı da olmayacak. Çünkü kemiğin içerisinde hala bir materyal var. Kemik çünkü normalde şu şekilde çalışır vücudumuzda. Benim burada işlevim yoksa ben Yok olmalıyım diye düşünür. Vücut işlevi olmayan dokuyu yok etmek üzerine sistemi kurmuştur. O sebeple bir kuvvet almıyorsa, bir fonksiyon görmüyorsa o zaman kemik erimeyle karşılaşır. O yüzden biz kökü yerine koyduğumuz implantları yapmazken orada bir kuvvet dağılımı olmadığı için kemik erimesiyle karşılaşıyorduk. Şimdi biz implant koyduğumuz zaman kemiği de koruma şansımız oluyor. O yüzden hem koruyucu bir tedavi hem de birçok sabit protez için, hareketli olmayan seçenekler için bize bir elimiz ayağımız olmaya başladı. O yüzden tedavilerde bir çığır açtı diyebiliriz.
Kesinlikle yani.
Geleneksel protezlere göre avantajlarını hani bahsederseniz hocam bayağı ciddi.
Aynen artık yani onu hani zaten yani bilmeyen artık yoktur. Biz önceden bir diş eksikliğinde örneğin bir köprü protezi yapıyorduk. İki tane sağlam dişi keserek bu işi yapmak zorunda kalıyorduk. Bu köprüler ne kadar iyi olursa olsun doğal diş dokusunun kadar iyi değildi ve zaman içinde değiştirmeleri gerekiyordu. Temizliği biraz daha problemliydi. Şimdi implant sayesinde öncelikle bir diş için bir implantla geri kalan dokuların tamamını koruyarak bir protez yapabiliyoruz. Veya demin söylediğiniz gibi arka tarafta boşluğu olan ya da ağzında hiç diş olmayan hastalarda mecburen hareketli protezler yapıyorduk. Bu hareketli protezler evet gerçekten çok efektif iş gördüler ama hala da yapıyoruz. Fakat şu zararlarını biliyoruz. Oradaki kemikte uzun dönemde rezorpsiyona sebep oluyor. Var olan kemik gittikçe eriyor ve bu kez artık protezin tutuculuğuyla ilgili sıkıntılar başlıyor. Kapanış ilişkileriyle ilgili sıkıntılar, eklem problemleri ortaya çıkabiliyor. Veya arka bölgelerde az sayıda da olsa eksik diş olduğu zaman çiğneme yapamayacağımız için yine hareketli bir protezle bunu yapıyorduk. Hareketli protez öndeki dişlere kancalar veya çeşitli tutucular yardımıyla tutulduğu için o dişlere de taşıyamayacaklar artık, yani normalde taşımamaları gereken yükler bindiriyordu. İmplant bizi bunların hepsinden gerçekten kurtardı. Çok güzel söylediğiniz gibi de kemiğe de uyarı geldikçe o kemik dokusu orada var olmaya devam ediyor ve bu sayede hani bir dişin kaybı çok yani olabilecek en iyi şekilde şimdiki şartlarda tolere edilmiş oluyor.
Burada şöyle bir şey de söylemek doğru. Hani böyle cerrahiden tabii ki çekiniyoruz. Cerrahi bir işlem gibi geliyor. İmplant cerrahisi şey yapıyor. Fakat doğal dişi, hani bir diş eksikliğinde öndeki ve arkadaki dişin kesilmesi ve geri dönüşsüz bir hasar verilmesi durumu implant cerrahisinden çok daha korkunç geliyor bana.
Kesinlikle.
Bilmiyorum ne dersiniz? Yani çünkü artık geri dönemeyecek.
Aynen öyle.
İmplantı kemik içerisine yerleştirirken evet cerrahi bir müdahale oluyor sonuçta. Fakat bu basit bir diş çekimi kadar zor ve daha zor değil. Ve daha sonra da doku kendi kendini iyileştirebilen bir doku olduğu için kemik dokusu implantın çevresinde iyileşerek onu kabul etmiş oluyor. İmplant da biyo uyumlu bir materyal olduğu için kemiğin içerisinde kemikle uyumlu bir şekilde yıllar boyunca kalabiliyor. Ve o sebeple de doğal dişteki geri dönüşümsüz hasarı hiç yaratmadan tek diş eksikliğinde çok ciddi bir bize avantaj sağlıyor. Yani farklı bir şeye geldi.
Aynen öyle. Yaptığımız şey aslında zaten tam olarak o, yani doğal dişimiz de çıkarken orada kendi kendine cerrahi bir operasyon yapıyor. Kemiğin içinden yukarı doğru çıkarken kemiği delerek çıkıyor, diş etini delerek çıkıyor ve ağzımızda beliriyor. Biz implantta ne yapıyoruz? Bu işlemi tersten uyguluyoruz. Yani oradaki yumuşak dokuyu ve kemiği birazcık biz açıyoruz.
Doğru.
Ama doğal sürecin aynısı şeklinde o kemik de yumuşak doku da aynı şekilde iyileşiyor. Sadece unutmuş oluyoruz. Yani belki 6 yaşında 10 yaşında çıkardığımız için dişleri o mekanizmanın hani doğalını böyle işlerini unutmuş olabiliyoruz.
Evet.
Peki hocam şöyle bir şey soru sorayım size. Dişimizi kaybettik diyelim ki. Yani istemiyoruz diş kaybetmek.
Hı hı.
Olabildiğince tutmak istiyoruz.
Evet.
Şey yapıyoruz ama diyelim ki kaybettik. Diş kaybını yerine koymazsak başımıza neler gelecek?
Bu çok çok önemli bir şey. Zaten bunu şöyle düşünebiliriz. Ağızdaki her diş aslında hareketli birer uzvumuz gibi düşünün. Yani parmaklarınız gibi düşünün. Onların bir tanesinin eksikliğinin bir sürü sonucu var. Sonuçlarından bir tanesi, dişler tek tek ayrı ayrı ve hareketli yapılar oldukları için diş eksikliğinde o dişin eksikliğini kapatmak için öndeki diş arkaya, arkadaki diş öne, yukarıdaki diş aşağı, aşağıdaki diş yukarı gibi artık dişlerde hareketlenmeler başlayacak. Bu hareketlenmelerin sonunda kapanış ilişkileri bozacak, etkin bir çiğneme olamayacak, oradaki bölgede kemik kaybı ortaya çıkacak. Kemik kaybı ortaya çıktıkça hareketler hızlanacak gibi kısır bir döngüyle bütün ağız diş yapımız etkilenecek. Ağız diş yapısı etkilendikten sonra diş dişlerle bitmiyor. Birinci zararı yeterince çiğneyemediğimiz için artık besinler sindirim organlarının devamına yeterince öğütülmeden gidecek. Bu da mide problemlerine, bağırsak hasarlarına ortaya çıkacak. Aynı şekilde eklem zararı görmeye başlayacak. Çünkü kapanış ilişkileri bozulduğu zaman ekleme giden yükler de dengesiz bir şekilde gitmeye başlayacak. Gibi gibi, yani bütün vücudumuzu etkileyecek hasarlar ortaya çıkmaya başlıyor.
Yani bir diş kaybettim, bir diş yeri boşaldı, ne olacak öyle dursun dediğimiz zaman nereden nereye geldik? Bakın eklem problemleri, genel sağlıkla ilgili mide problemleri, hani beslenme bozuklukları, eksiklikler, hani çoğu şeyi birbirine bağlayan bir mekanizma var. O yüzden vücutta aslında bir nokta birçok noktayla ilişkili oluyor ve bir dişin kaybı sadece o dişin kaybı olarak hiçbir zaman kalmıyor. Ve yandaki dişlerde bozulmalar vesaireler çok dinamik yapılar. Az önce demin söylediğim gibi de hani bir doku fonksiyon görmüyorsa o zaman yok et sistemiyle çalıştığı için dişlerin birinin kaybından sonra çevre dişlerde hareket ettiği zaman fonksiyonları bozulduğu için fonksiyonu bozulan dişin de yok olması o yüzden bir diş kaybı tekrarlayan, eğer yerine konmazsa tekrarlayan diş kayıplarını da başlatan süreçleri oluşturabilecektir.
Aynen öyle. Ve hani zaten önceden hani diş hekimi bu kadar teknolojiye sahip değilken diyeyim, sonuçta buydu. Yani bir diş kaybediyoruz, üç diş kaybediyoruz, beş diş kaybediyoruz. Günün sonunda damak protezi yapacağımızı bilerek yaşıyoruz şeklinde bir diş hekimliği vardı. Bu ağrıdı çekelim, bu ağrıdı çekelim.
Doğru.
Sonra işte aletlerimiz gelişti, görüntüleme gelişti, kanal tedavileri çıktı, çevre dokuların önemi anlaşıldı ve biz dişi ağızda tuttuk. Yani implanttan bu kadar güzel bahsediyoruz ama unutmamamız gereken şey, implant dişsizliğin en iyi tedavisi.
Doğru.
Hani dişe alternatif bir tedavi değil. O yüzden zaten biz hani diş ağızda olduğu sürece dişi korumak istiyoruz. Peki dişle implant arasındaki farklar neler? Niye biz bu kadar diş diyoruz? Sonuçta ikisine de baktığınız zaman yukarıdan aynı görünüyor hocam.
Evet hocam. Yani baktığımız zaman da aslında birçok farkı var. Sonuçta baktığımız zaman aynı ama birisi sonuçta kendi Kendi dişimiz doğal bir yapı. Doğal yapı olduğu için çevresinde birçok hücresel yapılar, işte kemikle birlikte bağlantılı yapılar ve burada iletim, sinir iletim yapıları falan birçok böyle kompleks bir mekanizma var. İmplant ise hani bir yani tabiri caizse hani her hastaların da bildiği sistemde bir vida sisteminin kemik içerisine yerleştirilmesi ve sonra bundan destek alarak bir protez yapılması aslında çok standart bir simple bir sistemi var.
Hı hı. Protokol. Hı hı.
Ama diğer taraftan dişin çok kompleks bir sistemi var. Bir kere birinci farklılığı dişin kemik içerisinde sabit bir yapısı yok implant gibi. Dişin içerisinde bir bizim periodontal ligament dediğimiz bir yastık tabakanın içerisinde duruyor dişler. Ve bu yastık tabaka içerisinde çok minimal fonksiyon sırasında hareket ediyor. Ve bu hareketler sırasında gelen kuvvetlerin etkisiyle o yastığın içerisinde hem sinirler iletiliyor ve bizim orada sanki dişimize ısırma hissimizi yaratan sinirler uyarılmış oluyor. Bu farklı, bu implantta kesinlikle yakalayamadığımız en önemli şeylerden bir tanesi. Yani o hissi, doğal diş hissini implant yapıldıktan sonra yaşayamıyorum diyen hastalarımızın yaşadığı durum budur. Oradaki yastıkçık yok artık, orada sinir iletimleri yok. Çok sabit ve çok rigid bir mekanizma var. O yüzden bu hissiyat kesinlikle oluşamıyor maalesef.
Yani bunu şöyle diyebilir miyiz? Mesela vücudun gerçekten, bütün vücudumuzun çok çok iyi bir savunma sistemi var. Hakikaten öyle. Dişlerimizde, orijinal dişlerimizde de bu var. Bunu basitçe şöyle anlatayım. Bir pilav yerken içinden çıkan taşla kendi dişinizi daha zor kırarsınız. Çünkü orayı ısırmaya başladığınız anda beyne o sinyal burada pirinç değil farklı bir şey var şeklinde gelir ve durursunuz.
Evet.
İmplantta bu beyne çok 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 daha yavaş iletildiği için proteziniz kırıldığı için durursunuz. Çıt dediği zaman durursunuz. Yani onu biraz daha farklı bir şekilde anlarsınız ve bu mekanizma doğal dişlerde var, implantlarda yok.
Evet.
Biz bazen bu yüzden ağızda bir tane diş varsa bunu da çekmeyelim, bu dursun, etrafına implantları sağlıklı bir şekilde yapalım dememizin sebebi bu. Yani oradaki doğal çiğneme hissiyatını kaybetmeyelim. Bizim proprioception dediğimiz bir duyu var. O şu. Gözünüz kapalıyken elinizi nereye koyduğunuzu bilirsiniz görmediğiniz halde. İşte dişlerde bu hissi sağlayan şey etrafındaki o periodontal ligament ve oradaki lifler. İmplantın etrafında ne yazık ki bu yok. İşte bu yine o koruma mekanizmasını ortadan kaldıran bir şey. Yani o çiğneme hissi, koruma hissi doğal dişlerde varken ne yazık ki implantlarda yok. O yüzden de doğal diş implant kıyaslanabilecek bir şey değil.
Evet. İkinci bir şeyle aslında ağzımızda çok enteresan bir mekanizma olarak işte tükürük, diş yapıları ve çiğneme yapılarında dokuların kendi kendine temizleyici özellikleri mevcuttur. Bu aslında biraz böyle ters mantıklı gibi gelebilir. Hani yemek yiyorum, dişim temizleniyor mu diye düşünebilirsiniz ama gerçekten temizleniyor. Çünkü dişlerin yapıları, işte kurvatürleri, üzerindeki mine tabakası vesaire bunların hepsinin tükürükle olan ilişkilerinde kendi kendini temizleme fonksiyonlarına sahiptir. O sebeple tabii ki diş fırçalamamız gerekiyor. Bunu fırçalamamız gerekmiyor alanında söylemiyorum.
Ama protez yapıldıktan sonra, implant veya protez yapıldıktan sonra temizlik çok daha zor ve çok daha meşakkatli olacaktır. Çünkü dişler kendi kendini temizler ama protezler kendi kendini temizleyemezler. Biz onları ekstra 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 temizlemek zorundayız. O yüzden yanlış yanılgılardan bir tanesi de şudur. Hani implantımı yaptıracağım ben.
Evet.
Ömür boyu da ben buraya artık bakmasam da olur. Halbuki tam tersi, implanta daha çok bakacağız, proteze daha çok bakacağız.
Evet.
Yoksa dişin başına ne geldiyse implantın başına daha fenası gelecektir.
Ya bu aynen öyle. Yani o kadar doğru ki.
Kesinlikle yani.
Yani şöyle bir durum var. Şimdi bir diş, elimizde bir dişi tutarsak o diş sonsuza kadar elimizde kalır. Yani o dişin kendisine bir şey olmaz. Çevresel faktörler, o dişi çürüten, o dişi kıran, o dişin etrafındaki kemiği kaybeden şeyler. Ve az önce bahsettiğim gibi vücudumuzun çok ileri seviyede bir koruma mekanizması varken bile dişler çürüyebiliyor, kırılabiliyor, işte kemik kaybı olabiliyor. İmplantta bu mekanizmalar yok. Çok çok daha az bir seviyede var. Yani doğal dişle kıyaslanmayacak kadar var. Bu da şu demek, az önce söylediğiniz gibi doğal dişimize biz 1 bakıyorsak implanta 5-10 bakmamız lazım ki hayat boyu biz onu ağzımızda tutabilelim. Çünkü bir diş kaybolmuşsa bunun bir sebebi vardır. O sebebi ortadan kaldırmazsanız implantın kendisine bir şey olmaz. İmplant dediğiniz titanyum veya işte seramikten yapılan bir vida. Ama etrafındaki dokular hasar gördüğü zaman doğal olarak implantta hiçbir işimize yaramaz. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sallanıp düşen bir diş var. Dişiniz elinizde ama hiçbir işinize yaramıyor. Sallanıp düşen bir implantınız var. İmplanta hiçbir şey olmadı. Ama etrafı sağlıklı olmadıktan sonra o implant hiçbir anlamı da kalmamış oluyor.
Evet, fonksiyona gelmemeye başlıyor.
Kesinlikle.
Peki hocam, o zaman şöyle, diş iğnelerimizi çekmeyelim. O zaman madem bu kadar güzel dişlerimizi korumamız lazım.
Evet. Hı hı.
Dişleri çekmemek için neler yapacağız?
Evet.
Biz neler yapıyoruz? Hastalarımıza nasıl destek oluyoruz?
Evet.
Hastalarımız kendileri dişleri çekilmesin diye ne yapsınlar?
Ne yapacak? Şimdi buradaki konu şu, çok çok önemli bir şey. Biz her zaman en koruyucudan en radikale doğru bir tedavi yaparız. Yani işte dişim çürüdü, bir şey içerken sızlıyor, bu sızlamasın diye ben bu dişi çektireyim. Evet, çok eskiden konuşulan, düşünülen şeylerdi. Şimdi sadece komik geliyor bize. O dişte var olan bir çürük varsa çürüğün seviyesine göre başta sadece takip bile edebiliyoruz. Yani belki de kendini sınırlayacak ve vücut onu iyileştirecek. Çünkü az önce anlattığımız mekanizmalarla o mine dokusu bile kendini bir yere kadar yenileyebiliyor. Orada tekrar o dokuyu oluşturabiliyor. Oluşmadı. O zaman o çürük çok büyümeden çürük bölgeyi temizleyip oraya dişi taklit eden bir dolgu yapıyoruz. Dolguyla o çürüğün ilerlemesini durduruyoruz ve ağız içindeki dokuları orijinaline çok benzer bir şekilde kapatmayı planlıyoruz. Durduramadık, geç kaldık, o diş biraz daha ileri gitmiş. O zaman mecburen artık dişin kanal tedavisi dediğimiz dişin sinirini, yani canlı kısmını, o damar sinir paketinin olduğu kısmı temizleyip dişin köküne kadar temizliyoruz ve ondan sonra üzerine dişin kırılmasını korumak için veya bir sızıntı olmasını engellemek için kaplama gibi bir şey yaparak o dişi biz yine ağızda tutmaya çalışıyoruz. Tabii diş kaybının sebepleri sadece dişin kendisiyle alakalı değil. Bir de aslında çok çok önemli olan çevre dokularımız var. Diyelim ki kemikte bir yıkım başlamış. Yani O yıkım başlamadan zaten düzenli temizlikleri yaparak orada bir diş taşı oluşumunun önüne geçmek istiyoruz. Orada bir diş taşına bağlı bir kemik yıkım var. Artık bu hangi seviyede? Onun devamını size anlatmak isterseniz hatta.
Hemen aktarayım hem de. Şimdi diş etli hastalığı dediğimiz bir mekanizmamız var. Burada dişlerin çürük vesaire gibi dişlerin kendi içerisinde olan hastalıklardan hariç olarak dişin çevre dokularında yıkıma sebebiyet veren ve hastalarımızın işte dişim çürük bile değildi, sapasağlamdı, çekildi denen hikayeye getiren durum aslında budur. Diş eti hastalıkları dişin çevre dokularında böyle çok da sinsi ilerleyen ve hiçbir zaman böyle hani doğru düzgün bulgu vermeyen, diş etlerinde hafif kızarıklıklar, kanamalarla ilerleyen ve ondan sonra dişin çevresindeki kemiğin enfeksiyon nedeniyle, bakteriler nedeniyle erimesiyle birlikte dişin desteğini kaybetmesi ve sallanarak artık düşme seviyesine gelmesi durumu olarak adlandırılıyor. Bu diş eti hastalıkları çok önemlidir. Hem genel sağlığa etkileri vardır hem dişlerin sağlamken kaybedilmesine neden olur. Bunların önüne geçmek için de en önemli şeylerden bir tanesi bir kere düzenli kontroller. Bu birinci şeyim. Çünkü düzenli kontrol yapılmadığı zaman ağız içerisinde yavaş yavaş da olsa çok iyi hijyen sağlıyor olsak bile dişlerin üzerinde böyle mikron boyutunda bir tabaka oluştuğu zaman yavaş yavaş aşama aşama işte aylar sonra bir sene sonra o artık tabakalar kalınlaşarak bir diş taşı formu dediğimiz form oluşturuyor. Ve diş taşı bakteriler ve gıda artıklarından oluşan bir kütledir. O sebeple o oradan uzaklaştırılmadığı zaman diş etlerine sürekli olarak enfeksiyon cevabı yaratıyor ve diş etleri de burada bir şey var, ben bunu uzaklaştırmalıyım diye bir reaksiyon veriyor. Uzaklaştıramadığı takdirde de tekrarlayan reaksiyonlar yapıyor. Bu sefer kendi kendine zarar vermeye başlıyor. Oradaki enfeksiyon sürekli tekrarlıyor. İltihap dediğimiz yapı oluşuyor ve o da kendi kendine zarar vermeye başlıyor. O yüzden bunların uzaklaştırılması çok önemli. Aynı zamanda evde yapacağımız tabii ki bakımlarda bu oluşumların oluşmaması veya daha geç oluşmasını sağlayacaktır. O yüzden çok iyi bir ağız hijyeni sağlamak, işte çok iyi bir şekilde fırçalama yapmak, önceden var olan kayıplarımız, dişlerin aralarında boşluklarımız varsa oraların ekstra olarak temizlenmesi, sadece fırçalama yetmeyebiliyor bazı durumlarda. Oraların ekstra olarak desteklenmesi önemli. Aynı zamanda düzenli kontrole önemli. Eğer bir diş kaybına kadar gitmiş bir sürecimiz olduysa o zaman protez veya implantlarımız ağzımızda varsa bunların çevresinde de bu hastalıkların gelişme ihtimali çok yüksek olduğu için biz doğal dişlerin koruma mekanizmalarını çok deminden beri konuştuk. Doğal dişler kendini bu şeylerle korurken, size daha erken sinyaller verirken implant ve protez çevrelerinde bunlar daha geç sinyal vereceği için size implant kaybına gelene kadar hiçbir şey hissetmemenize de bile neden olabilir.
Yani hasar çok daha büyük olduğunda belki de durumun farkına varıyoruz o yüzden.
Evet, o zaman da biz maalesef implantı kaybettik diye seviyeye gelirsek. Çünkü dişin çevresinde böyle bir yıkıma sebebiyet veren, bu kadar koruma mekanizmasına rağmen yıkıma sebebiyet veriyorsa İmplantın çevresinde daha fazla bir yıkıma sebebiyet vermesi de anlaşılabilir bir şey. O yüzden dolgu birinci seçenek olarak çürük varsa dolgu veya kanal tedavisi dişi ağızda tutuyoruz. Dişin üst yapısı, ağızda görülen yapısını doğru düzgün tutamadıysak bile kökü ağızda tutuyoruz ki o kök desteğini almaya devam ediyoruz. Kökün kaybı orada kemik kaybını yaratacak çünkü kökün kaybı bize işte proprioseption dediğimiz oradaki duyuyu, çiğneme duyusunu kaybettirecek. O yüzden kökü bile tutabilsek bizim için kâr diyoruz.
Kesin.
Diş eti hastalıkları olmasın diye diş etlerinin çevresinde tedaviler yapıyoruz. İşte kaybedilen kemiği yerine koymak için ekstra müdahaleler yapabiliyoruz. İşte küretaj dediğimiz tedavilerle kemik kaybını durdurmaya çalışıyoruz. Veya kaybedilmiş kemiği yerine koymak için işte cerrahi müdahalelerle o bölgede kemik arttırmak için cerrahiler yapıyoruz. Ama yine dişi amacımız ağızda tutmak istiyoruz her seferinde. Ve olabildiğince de diş kaybını minimum seviyede tutmak istiyoruz. Çünkü hani ben bu cümleyi biraz böyle hani inançsal bir şeye de dönüştüreceğim, kusura bakmayın ama birisi Tanrı'dan gelen bir şey, birisi ise kul yapımı bir şey.
Bizim yaptığımız şey.
Bizim yaptığımız bir şey. O yüzden bunun farkı olacağı aşikar diye düşünüyorum zaten.
Aynen öyle. Bir de yani birinciye acımayan ikinciye hiç acımaz. O yüzden hani <laughs> yani bizim de yaptıklarımızın sınırları oluyor doğal olarak. Hani o yüzden de biz mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar dişlerimize iyi bakalım. Temizliği ihmal etmeyelim, rutin kontrolleri ihmal etmeyelim. Diş kaybettiğimiz durumda tekrar söylüyorum, mecburen en iyi seçeneğimiz implant. Ama biz ne kadar az implant yaparsak o kadar mutlu oluyoruz. Çünkü o kadar daha sağlıklı bir şekilde klinikten ayrılmış oluyorsunuz.
Bir dişi ağızda bir sene iki sene daha tutsak o bizim için gerçekten kâr oluyor.
Kesinlikle öyle. Bununla ilgili umarım artık hani bunu sorma ihtiyacı hissetmezsiniz. Dişi çektirip implant yaptıralım mı sorusunun cevabını bence artık hep beraber aldık. Yine de aklınıza takılan şeyler olursa bize her zaman sorabilirsiniz. Zaten ara ara bu şekilde videolarla, canlı yayınlarla bu konuda yine bilgi vermeye devam edeceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Hayata gülümseyin.